Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Kazırdık modundayız. Zombi oldum artık ya. Çok zor. Zombi. Diyar diyar. İlle de zombi olsun, ister çamurdan olsun. Nur, Nur.
Kira.
Sana güvenebilir miyim?
Ben ihbarcıyım, tamam mı? 2 numara ihbarcıyım.
Tamam, sana %100 güveniyorum. Hiçbir şekilde biri seni raporladığı an direkt eletiyorum. Ben de ben de askerim.
Evet evet evet.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun, biliyor musun?
Haberin olsun.
Tamam.
İyi daha yaşıyor. İki kişi.
Zara da yerde yatıyordu 11 numara. Ya 2 numara ya. Sen o taraftan geliyordun ama bilmiyorum, seninle doğduk biz. Kimliğimi sana da söyledim. O kadar yani, misafir odasındaydım. Orada birkaç kişi daha vardı. Sonra yukarı doğru çıkarken 2 numara aşağı doğru iniyordu. Manzarada 11 ölüydü.
Biz iki numarayla beraberdik misafirde, seni hiç görmedim. İki numaranın gitmesi de senin reportlaman bir oldu. Zaten iki gitti, bir geldi. Sen reportladın. Net hesap.
Yok kanka, 12 numara değil. İnanıyorum. Söylediğin söze inanıyorum. Ama ben kesmedim. Oraya kadar çıkmadım. Öyle söyleyeyim. Ben ne olduğumu da sana söyledim zaten. İkimizin arasında sır kalsın. Sözü 3 numaraya veriyorum.
Terlemiş mi?
Terlemiş miyim?
Getireyim, bir tane koyalım.
Bak.
Aa, sıra bana gelmiş. Arkadaşlar ben nerede doğmuştum ya? Güvenliğin o taraflarda bir yerde doğdum. Daha sonra elektriğe gittim zaten. Elektrikte kablo birleştirdim. İçecek satın alacaktım. Elektrik kesintisi geldi. Orada birkaç kişi vardı ama numaralarına dikkat etmedim. Haberleşme açıldı. Onu açtım. Aşağı doğru giderken 8'le karşılaştım.
Elektriğin kapısının önünde doğdum. Ondan sonra yemek yapmaya giderken mutfağa 5 numara beni gördü. Haberleşme kesildi. Haberleşmeyi bekledim. Haberleşme açıldı. Yemek yaptım. Ondan sonra misafire geçiyordum ki rapor geldi.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Barda doğdum ben de. 3 numara sen arka bahçede doğdun. Ben girdim oraya, vanaları değiştirdim, çevirdim, sen çıktın. Ondan sonra 4 numaranın dediği gibi mutfakta gördüm onu. İçecek satın almaya gittim. Yapboz yaptım. 1 numara geldi. 2 numara falan vardı. 2 numara gitti ondan sonra. Mevzu bu.
Ben lobide doğdum. İletişime gittim. Başlarda AFK'ydım. İletişim kesintisi olduğunda gelmiştim oyuna. Oraya gittim. Daha sonrasında kablo bağlamalarımı yaptım. Acil tedavi restoran. Lobide yaptım. Daha sonrasında barda görevim vardı. Bara gidiyordum. O sırada bildiri geldi.
Heykelin orada doğdum ben. Misafir, misafir diyorum.
Yandırdım kalbimi aman.
Lobide kablo bağladım. Temizlik görevi vardı. Haberleşme kesildi. Haberleşmeye gittik. Bir haberleşmede 4-5 kişi vardı rahat yani. Haberleşmeyi açtık. Ondan sonra misafirde çöp temizleme görevini yapacaktım. Baktım uzun sürecek. Oradan çıktım, depoda su bastım. Güvenlikte kablo bağlayacaktım. Birisiyle de karşılaştık da kim olduğunu tam net göremedim. O esnada rapor geldi.
Net info yok ya.
Arkadaşlar saat 5. Sizin saat 1'den beni video çekmek için defalarca uğraş verdim. Sizden ricam videoyu beğeni, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bana o taraftan geldiğini söyledin. Yani manzarada görmedim mi ilk?
Yok kanka, ben değilim.
Hayır değil o değil değil.
Arkadaş bak defalardır şarjım bitiyor, takıyorum, şey yapıyorum, video çekmeye çalışıyorum. İyicene artık şey oldum ya. Bir tane doğru düzgün oyun, neşeli bir ekip denk gelmedi. Şimdi geldi. O da en zor görevlerden biri geldi. Zombi. Kazanmak çok zor. Şimdi büyük ihtimalle bu tur bir tane vampir gelecek, beni vuracak. Emin olun. Ne haber abim? Bak beni öldürme vampir sen.
Abi kimliğin ne?
Vampir sen beni vurma abim.
Sesini
Vampir sen beni vurma abim. Ben köylüyüm. Lütfen. Dur. Sena'ya %100 safe'im. Ne yaptın?
Çiçek ne yaptın abim? Kız %100 köylüydü. Vanayı çevirdi. Çiçek gözümün önünde kesti ya.
Bence Berzan ihbarcıyı kesti.
Tabii efendim.
Abi ne yaptın ya? Askerdim ben.
Yani konuşayım mı konuşmayayım mı info vereyim yine de. Depoda doğdum. Elektrikte vana çevirdim. 3 numara oradaydı. AFK kaldı herhalde yine. Biraz böyle tavaf ettim üstünü etrafında. Sonra çıktım oyun salonuna giderken report geldi.
Ya anlamadım. Askerim dedin ama asker sen hani neyden şüphelendin, neden vurdun? Hani ya bir anlat, bir anlayalım. Ben çok anlamadım olayı.
Şimdi ben bar odasında doğdum. Orada 7 numara da yanıma geldi. Kendisi görmüştür zaten. Derece ayarlama görevi var ya barın yanındaki, onu yapıyordum. Haberleşme kesildi. 3 numara sana katılmıyorum. Yani 2 numara ihbarcıyı raporlamış gibi bir hitapta ya da üslupta konuşmadı. Net konuştu. 4 numara ne yapıyorsun dedi. 4 de askerim diyor ama açık tartışmada bir 2 numara tekrar konuşsun. Herkes bir sussun arkadaşlar.
2 numara %100 safe. 4 numara yalan söylüyor. Asker benim arkadaşlar. Bu kadar da orada verin.
Sen bu işi biliyorsun.
Gerçekten 4 numara öldürdü çünkü ben barda su bastım. Barda ne alaka ya? Depoda su bastım dedim bir gideyim açık havada bakalım biraz açık hava alalım. Ay, bir baktım 4 numara şak yapıştırdı bir tane. 2 numara da tepesinde dua okuyordu herhalde. Kanka ne yaptın?
Şöyle söyleyeceğim.
Bir şey
Ya ben
Çiçek
söyleyebilir miyim?
kimliğimi söylemedim beni keskin nişancı vurmasın diye.
bir dakika. Bir şey diyeceğim Çiçek. Abicim hadi askersin tamam mı? Nur'unla ben birbirimizin şeyini biliyoruz. Hadi diyelim askersin. Orada kız Sena'ydı galiba. Havuzu temizledi. Tamam mı? Havuzun rengi değişti. Köylü oldu ortada. E, hatta
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok az bir şey.
tabii
12 numarada 4 de yalan söylüyor. Asker benim.
Allah Allah.
4'e
Allah Allah.
Ulan benim asker yalanım çıktı ortaya.
Oğlum nasıl bir oyun oldu ya? Kimin ne olduğu anlaşılmıyor. Nasıl bir oyun oldu anlamadım gitti ya. Neyse benim için. Nur
2 numara buraya gel buraya, sana hesap soracağım, gel buraya.
kanka
Hani askerdin lan?
ben sana tam güvenemedim. Şeriftim. Asker diyemedim sana. Dedim belki keskin nişancısındır vurursun diye yanlış info verdim ama bu saatten sonra güveniyorum.
Ha.
İyi yırttık.
3 numara yok pardon 8 numara bir geldi bir gitti. Sonra 7 numara 5'e sıktın mı öldürdün mü ne yaptın sen orada? Ben veri yüklüyordum açık havuzun orada. 7 numara 5 numaraya sıktım öldürdüm bilmiyorum.
Biz 12 numarayla lobide denk geldik. Durum değerlendirmesini tam yapıyorduk. Rapor geldi. Büyük ihtimalle oyun çok erken başladı ve ölü oldu. Büyük bir ihtimalle tam saymadım bilmiyorum ama vampir olsa bu kadar kısa sürede kesemez diye ya da ben mi yanlış hesap yaptım bilmiyorum.
Bence de öyle. Ben de misafirdeydim. Sen veri yüklüyordun. 8 numara içecek satın alıyordu. 7 numara bir geliyordu bir gidiyordu.
Evet, vurabilen bir karakterim. Aslında yanlış kişiye sıktım. Orada bir kişi daha vardı. O kişiden şüphelenmiştim. Yanlışlıkla ona sıktım. Hani asker çokça söylendi ama o değilim yani, ben de askerim demeyeceğim. Vurabilen bir karakterim arkadaşlar. Bu şekilde.
Şimdi 3 numara doğru söylüyor. Ben içecek satın alıyordum. 3 numara mıydı yanlış hatırlamıyorsam veri indiriyordu.
Ulan Şerif de ayakta. Yine ortada kaldım ya.
Bir sen mi veri indiriyordun? Artık 3 mü indiriyordu? Hanginizdi bilmiyorum. Biri de okuma tarafına doğru gitti. Yani biri dediğim bir numara değil. Artık 1 ile 3 açık tartışmada söylesin. Ben orada içecek satın aldım. Çıktım. 5 numara oradaydı. Bir tanesi de veri indiriyordu. Ben çıkarken 7 numara, toplamda 3'ü oradaydı yani. Hey.
Şimdi benim 1, 2, 3 safe'im zaten. 1 numara, 2 numara, 3. 7 numaraya yine yalan <laughs> söyle. Asker değilim ben evet. Çünkü keskin nişancı vurmasın diye. Ama 2 ile birbirimize safe'iz yani bu kadar. 2 numarada söyler zaten. Şimdi 7 numaraya verin geçin.
Evet ben 12 numaraya %100 kefilim.
Kanka ben veri yüklüyordum.
Ne yani? Siz safe olunca şüpheli olmuyor.
Nazlı sen mi?
Ben veri yüklüyordum.
Arkadaşlar iki vampir
Olmuyor.
Ben de belediye başkanıyım.
kalsaydı
Hepiniz susun ben konuşacağım. 7'ye verin.
Tamam.
<laughs> Hepsi sustu.
Abi size inanmıyorum ya.
Bence 8 numara ya.
Şerif olamazsın, imkansız
Orada şüpheli
8.
askerdim.
orada şüpheli hani gelmişsiniz beni suçluyorsunuz.
Aynen. Tamam. Ver 7'ye. Ver 7'ye. Ulan ben sıçtım. Konuşma da. Ulan. Şerif'in ölmesi iyi oldu. Ama deli var. Deliden kurtulmam lazım. Oğuz, sana güvenebilir miyim Oğuz? Oğlum 8 numara ya deli ya da başka bir şey arkadaşlar.
Ya sizi bulsanıza.
8.
Bak 3 numara asker sensin, 8 numara.
He?
2 numara var ya, sen çıkarsın hayal kırıklığı yaşarım.
Yok ben değilim bak. Vampir kalmadı. Büyük ihtimalle şey kaldı.
Yok ben vuracağım şimdi vursun.
Lan, çok güzel işledik geldik buraya kadar da. Bundan sonrası önemli. Ne olur ben kazanayım. Hadi. Yetiştim yetiştim. Geldim geldim. Tutsanıza kızlar.
Atamadım.
Hop kesti orada biri birini.
Ya 12 numara. Ben tam 8'e çık vuracakken sen ne ara geldin benim önüme Allah rızası için ya.
İhbarcıyı vurdun. İhbarcıyı 3 numara. 8'e sıkacaktım diyor. İhbarcıyı vurdu kanka. Şimdi 3, 12 bombaya müdahale ediyordu kanka. Ben de bar tarafından tam bombaya girdim. 3 sıktı. Raporlandı direkt yani. Kendisi de söylüyor zaten ağzıyla. Yapacak bir şey yok. İhbarcıyı vurdun, patladın. AS.
Zaten Nur askerin falan fistan bunu söylerken kendini belli etmemek için şey yapıyordu. Nur ihbarcıydı. Bunu biliyorum. Ben de bombanın oradaydım. Seni vurmaya çalıştı. Çünkü senin büyük bir ihtimalle vampir değilsin ama Jokerlerin tarafında olduğunu %100 biliyorum. Sana sıkacaktı çünkü 3 numara. Büyük ihtimalle Nur da onun önüne geçti.
Evet, yanlışlıkla gittim 12'ye vurdum.
Ulan Nur.
İyi hadi bakalım.
Ay ben şok.
Ulan keskin nişancı ayakta mıydı? Keşke başka oyuna gitsin. Ölmeden öldüreceğim. Bakalım. Emine kız Emine. Ne geziyorsun lan? Abim çiçek. Gel yine doğruyu söyle, gel buraya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim çok ama çok özür dilerim. Kardeşim gelmiş, butona basmış. Annem beni çağırdı, butona bastı. Annem dedi ki gel şu elbiseleri katla dedi. Katladım. Kardeşim gelmiş, basmış butona.
Aşkım bak, ben seni odadan çıkarmadım çünkü butona basılmıyor diye. Değil mi? Hani 10 numarayı inat ben seni burada tuttum ama birazdan seni çıkacağım aşkım. Sen git annene yardım et. Kardeşin de bak basmaz. Bana konuşamadım sinirden. Çocuklarla konuşamıyorum.
Bunlar 7'den 70'e bu oyunu oynuyorlar herhalde ya. Herkes ayakta.
Sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Benim de bir kızım var, benim de bir kızım var. Anne şefkati duymam lazım. Ya çocuğum bu saatte ne işi? Senin annen kardeşin yatmıyor mu bu saatte? Hayırdır Huri ailesi misiniz siz, hepiniz ayaktasınız bu saatte?
<laughs>
Ayrıca 8 numaraya verebilir miyiz? Elektrikte küfür söyleyip duruyor da kendi halinde. Oyunun en son anasını bilmem ne yapıyordu.
Nazlı odayı başlatmadan yukarıdan arkadaşım izliyor dedim. Oyunu başlattın, budur çoluk çocuk.
Ay, ay. Arkadaşlar 12 numaranın ne annesi uyanık ne kardeşi uyanık. %90 Joker. Kardeşin hadi ortaya bastın, ne ara geldin de konuştun. Sırf oy atalım hani oyunu bozuyor diye büyük ihtimalle böyle bir şey yaptı. Aranızda başka Joker olduğunu iddia eden var mı bilmiyorum ama %90 öyle.
Köylüyüm.
<laughs>
Öncelikle herkese merhaba. Bakın 3 numara ben oyuna küfür ediyorum çünkü
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım.
Of 8 numara niye küfür ediyorsun ya? Kendi içinde ne yapıyorsan yap. Aman.
Oğlum hiç mi aile terbiyesi almadınız lan?
Verin ya. Zaten 8 numaranın benden
Bir dakika.
3 numara sana ne ya? Belki işimiz vardır.
Karaktersiz.
İşimiz var. Annem dedi işimiz vardır.
İşiniz ki ben senin.
Karaktersiz köpek.
Bir kes sesini artık.
Salaklar. Bu 3 numarayla 8 numara ne anlatıyor?
8. Bir sus kızım ya sen de. Aa,
12'ye verin 12.
Çok tuzlu mu? Değiştireyim.
8 numara ben.
12'ye verin 12. 12'ye verin.
Aşkım yenisini yaparım. Sucukları ye.
12'ye verin.
sizin ben terbiyenize tüküreyim.
Joker'im 12'ye verin.
Tutarsın.
12'ye verin.
Hasbinallah. Ya bu kadar da olmaz ya. Tövbe tövbe. Gidip 8'e vuracağım. Kaç numara? 8 numara nerede? Çiçek gel, 8 numarayı indirmeye gidiyoruz.
Abi dedektifsin dedektif.
Gel ben deliyim, şeyi vuracağız. 8 numarayı bulacağız. Gel Çiçek.
<laughs>
Arkadaşlar askerdim. Ay, gittim onu vurdum.
Pepe bana hiç inanmadı.
Of ya sen öldürdüysen niye report diyorsunuz? Öldürmüşsün git yani. Reporttan ben çok sıkıldım burada olmak.
Çıldıracağım ya. Allah'ın.
Arkadaşlar ona verelim. O 8 numara değil ki.
Hasbinallah.
10 numara kaderime razıyım. Gel beni öldür. 10 numara verelim. 10 numara 8 numara öldürdü. Gözlerim gördü. Ben de onların yanındaydım. 10 numara gitti, 8 numarayı öldürdü. Ama 8 numara öldürdü. 10 numaranın da ya suçu yok. 8 numara dedi. Ama yine de ona verelim. Çünkü var.
Arkadaşlar böyle bir oyun ortamı yarattığım için öncelikle kusura bakmayın. Ben de istemezdim ama yemek yaptığım için otomatikman oyun başlamış. Diğer el temizleyeceğim herkese. Arkadaşımın geldiğini de duymadım, kusura bakma. Yani telefon var.
Bir numara yemek yeme. Allah aşkına. En başta tam bak yemeğini 2 dakika bırak. Tamam mı lobideyken? En başta şu en sondaki kişi var ya. Şimdi bana laf söyler, daha dünkü çoluk çocuk altında kalmak istemiyorum. Benim de bir çocuğum var. Sakin olmam
Zokkum! Sana ne?
lazım.
<laughs>
Ya 12'ye verin eleyelim ya. Şu an tek problem 12 numara. Bence 12'ye verin eleyelim. Vermiyorsanız da vampirdir, askerdir, şeriftir. Vursun bu 12 numarayı ya.
<clears throat> Nazlı, oyun bittiğinde ben 2 numaraya geçeyim. Odayı bana versene. Şunu söyleyeceğim. 8 numara, 10 numara, 12 numara. Hiç mi aile terbiyesi almadınız? Çocukla dalga geçiyorsun. Çocuk sana bir şey dediği zaman da şey yapıyorsun. Oğlum ya şunu düşünün. Kız kardeşiniz falan böyle bir oyunda olsa bu küfürleri duysa hoşunuza gider mi? Niye buradaki bayanları düşünmüyorsunuz? Ayıp ayıp.
Berzan abi haklı.
5 numara sonuna kadar haklı.
Ya Bana onu dediyse onlar salak.
Joker kim? Joker kendini belli edebilir mi? Joker'i vermek istiyorum ben.
Tam 4 numara.
Rica ediyorum Joker söylesin.
4 numara dedi bana yoksa 5
Ben Joker'im.
Joker kim?
numara mı dedi? Bence 5 numara dedi.
Sus ya.
Benim.
5 numara.
12 numarayı vuracağım ben.
Kes sesini ya çocuk.
12 numarayı
10 numara Joker sen misin?
Joker benim.
10 numaraya verin.
Joker kim? Joker'i versenize.
10 numara.
Herkes ona versin.
Herkes.
Ona verir misiniz?
Ya şu Joker öldü.
Keskin nişancı eğlendi.
Ay yok, ona verdikten sonra bire verelim.
Of.
Yani bana diyorlar kimliğimi gör.
Bütün oynama zevkim kaçtı anasını ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Vallahi billahi bu kadar da olmaz ya. Yazık günah ya. Yemin ediyorum var ya. Sen de küfür etsin. 9 numara vampir diyeceğim ama galiba 2'ye 2 kaldık. Yapacak bir şey yok.
Kanka ben değilim bu arada. Yeminle edebilirim. Bu kadar.
Ben bir yerde AFK'ydım. Nerede olduğumu bile bilmiyorum. Ekrana bakamadım. Şu anda dokunamadığım için geçemiyorum. Bir saniye beklerseniz geçeceğim.
Ben zaten AFK'ydım manzaranın önünde. 3 numara yanımdan geçti. Ne ara 3 numara öldü? Bence Berzan. <laughs> İhbarcıyı mı öldürdün? Ne yaptın?
İhbarcıyı öldürmedim.
Kanka oyun sonunun oraya geliyordu 3 numara.
Hayır, şeydeydi. Bu okuma odasının kapısının oradaydı.
Bir numara sen öldürdün kanka. AFK'da değildin sen.
Nazlı, senden rica ediyorum. Ben oyun bitince ikini
Vallahi ben zombiyim. Eğer elinize bir şey geçecekse verebilirsiniz.
Nazlı Nazlı beni duyuyor musun?
Zombiyim ben.
Oyun bittiği zaman 2 numaraya geçeceğim. Odayı bana verebilir misin?
Duyuyorum yavrum.
Rica etsem.
Tamam yavrum.
Tamam.
Ben yemek yapıyorum, o yüzden odaklanamıyorum ya.
Tamam, sıkıntı yok. Ulan bütün oyun zevkimi kaçırdılar. 9, sana güvenebilir miyim?
Kanka valla ben değilim lan. Allah çarpsın ben değilim lan. Allah çarpsın bak.
Kanka yemin etme lan. Oyun la bu. Ama var ya <clears throat> bir kanka
Şu an bu benim yedek hesabım biliyor musun? Benim kız arkadaş izin vermediği için burada oynuyorum.
kanka seni seviyorum ama kendine iyi bak. Zombiyi kesmem lazım. Zombi beni kesmeden. Kaç saniye kaldı? Lütfen. Neredeler? Hani oğlum kimse yok ortada ya. Neredesiniz oğlum ya? Neredesiniz ya? Püh, bir kişiyi vursam oyunu kazanacağım. Kimse yok piyasada. Lan oğlum bir kişi yok orada. Alayım.
Deli sonuna.